Evet arkadaşlar, bu dersimizde e, kuşumuzun böyle aşağı doğru süzülmesini yapacağız. Hani basıyoruz, kuş aşağı doğru süzülüyor. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle şunu sağ tarafa alıyorum. Şimdi en son kuşumuzu eklemiştik. Şimdi e, kendisine şöyle bir şey yapacağız. Burayı, bu konteyneri animasyon konteynerine alıyorum. Animated container diye geçiyor. Şöyle çıkar mı acaba? Animated. Neyse yazdık. Şimdi bu animated container'ın içinde ne olur? Alignment olur. Bu alignment bu animasyonun nerede gerçekleşeceğini bizden ister. Hemen alignment widget'ını geliyorum. Ve diyorum ki buraya, burayı X ve Y olarak düşünün. Tamam mı? Yani kuş nerede olacak? Bunu yapmak için yani kuş Flutter'da bu şeyi, burayı e, bu arada burası böyle kalmış. Şurada şey olacak. E, bu center'daydı. Ne çıkmışsa hemen düzeltelim. Wrap center yapalım. Tamam, neyse. Şimdi burası sıfıra, Flutter'da şu merkezi sıfıra sıfır kabul eder. Bu tarafı eksi bir, aşağıya eksi bir, yukarıyı bir, şurayı bir kabul eder Flutter'da. Ee, bu yüzden biz buraya kuşumuz bizim y ekseninde hareket edeceği için x'ine sıfır diyorum. Y'ye de şöyle bir şey yapıyorum. Bu değeri ben sürekli değiştireceğim için diyorum ki şurada şurada sıfır virgül kuş y eksen diye isimlendiriyorum. Burada geliyorum. Burada class'ımın içinde double olarak tanımlıyorum. Neden? Çünkü bu değeri ben sürekli değiştireceğim. Double diyorum. Kuş y eksen diyorum. Herhangi bir sıkıntı yok. İlk atamasını sıfır yapıyorum. Geçiyorum. Hatta eksi birden başlasın. Yukarıdan başlasın. Şimdi burada diyorum ki bakın bu hala benden kızıyor. Bir de benden ne istiyormuş bu? Bakalım. Duration istiyormuş. Duration'ımız ne olsun? Duration şu an için milisaniye sıfır olsun. Second sıfır. Şimdi burada diyorum ki şimdi biz bu tıklayınca hareket etsin istiyoruz değil mi? O yüzden burada ne kullanmamız lazım? Gesture detection kullanmamız lazım. Bu ee, geliyorum.
Evet. Hmm, nerede bu şeyi arıyorum, bulamadım. Flex. Flex silinmiş. Şurada flex vardı arkadaşlar. O silinmiş. Onu ekleyelim hemen. Şuraya. Önce flex'i ekleyeyim. Flex burası iki idi. Ee, şöyle virgül koyalım. Flex. Flex. Flex çıkmadı. Child Animation Detector'ın üstünden şurada Expanded'ın içinde flex olacak. Buranın flex iki idi. Ardından buraya bir tane child'ın içinde diyorum ki sen gesture detection ol. Bu gesture detection yani tıklama olaylarını tetiklenmesi için. Gesture detection'ı açıyorum. Bu gesture detection içinde on tap var. Yani ben buraya tıklarsam on tap fonksiyonunu çağırıyorum. Bu on tap'ın içine şimdi jump diye bir fonksiyon yazacağım. Bu fonksiyon şu an tanımlı değil. Geliyorum, üstüne tıklıyorum. Create method jump diyorum. Bakın bana hemen burada kendi oluşturuyor. Şimdi bunun için dolduracağız. Şimdi bunun içinde ne olması lazım? Şimdi bu bir animasyon olduğu için ha neyse, önce bir tıklayınca ne olduğunu bir size bir göstereyim. Ondan sonra animasyona geçelim. Buraya diyorum ki ben her tıkladığım zaman kuşumun y eksenini bir arttır diyorum. Şuraya artı sıfır nokta bir olarak arttır. Şuraya da şunu koyuyorum. Diyorum ki ben her tıkladığımda set state yap. Burası kırmızı olmuş. Neden bakalım. Hemen child duration'ı koyduk. Color'ı koyduk. Kuş. Neymiş? Üstüne gelelim. Ne diyor? Ha, virgül diyor. Child. Ha, şuraya virgül koymamışız. O yüzden kızıyor bize. Koyduk. Hala kızıyor. Bakalım. Child. E, kızgınlığının geçmesi lazımdı. Animation. Şöyle jump'ı çağırıyorum. Ne diyor bize? Child was already Hmm. Diyor ki bu on tap'ın içine bu child var zaten benim. Bu child'ım var zaten senin. O yüzden bunu gesture detection içine almalısın diyor. Şöyle yapalım. Şöyle de bize bir düzeltsin. Şimdi burada bizim bu hareketimiz, yani başlayacağımız zaman olması için burayı aynı child'ın içine aldım. Tamam, şimdi bir görelim ne yaptık. Açılsın. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi bakın. Tıkladığım zaman kuşun y ekseni başlatayım daha. Bakalım, jump fonksiyonu çağırıyoruz. Floor child jump'ın içinde set state var. Kuş y eksenini sıfır bir ekliyorum. Çalışması lazımdı. Void jump set state. Kuş y eksenini bir arttırıyorum. Jump'ın içindeyiz. Neden olmadı? Kuş y eksen, kuş y eksen eksi birden başlayacak. Yukarıdan başlayacak. Kuş y eksen artı sıfır bir. Çalışması gerekiyor arkadaşlar. Vardır bir hatamız. Neyse, bir de biz timer'ımızı da ekleyelim. Öyle bir deneyelim. Timer koyalım şuraya. Periyodik olacak. Periyodik bir hareket istiyoruz. Duration'ımız milisaniye olsun. beş yüz olsun. beş yüz. Tabii şuraya timer'ı at const diyelim. Tamam. Ardından beş yüzden sonra virgül koyduk. Şuraya timer açıyor, yazıyoruz. Timer olduğunu belli ediyoruz ve şöyle şunu şuraya aldım. Şurayı kapattık. Şöyle şundan koyalım. Evet ve şundan. Şöyle indirelim. Milisaniye tanımadı. Duration dedik. Const'a gerek yok şurada şu an için. Şu timer. Ha, şu timer köşeli yaptık. Köşeli olmayacak. Normal olacak. Evet.
Burası şöyle. Şu periyodik. Şu time'ı bir daha yazmak istiyorum. İçinde çünkü çıkmış olması lazımdı. Şöyle gelirsek. Heh. Duration diyelim. Buraya millisecond diyelim. beş yüz diyelim. Şunu alalım. Şöyle şuraya koyalım. Aşağı indirelim ve şunu koyalım. Şuraya da düzenleyelim. Şimdi deneyelim bakalım. On tap'ta mı bir sıkıntı var acaba? Onu bir kontrol ediyorum hemen. On tap jump diyoruz. Bu neden çalışmıyor? Acaba komple kapatıp mı baştan açmalıyız? Bazen programın yeniden başlaması gerekiyor değişikliklerin sağlanabilmesi için. Bir de onu deneyelim. Yani yükleniyor. Yüklendi. Bastığım zaman çalışmıyor. İlginç gerçekten. Void jump. Daha bir kontrol edeyim göz ucuyla. Flex. On tap. On tap. Gesture detection. Center. Şu center'ı silsek mi acaba? Center'dan dolayı mı hareket etmiyor acaba? Şöyle. Şu center. Başlatalım bir daha. İlginç gerçekten. Demin çalışıyordu bu uygulama.
Center'dan dolayı kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar gerçekten. Çünkü center'da tutmak, yani o center olduğu için onu merkezde tutuyor. Hareketi sağlatmıyor olabilir. O yüzden bir daha bir bakalım. Gördüğünüz gibi hepsi o center'ın yüzündenmiş arkadaşlar. Sorun yok şu anda. Sistem gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.